Emeklilikte yaşa takılanlar E Y T ile ilgili yeni en son açıklama. Haberin tamamını izleyiniz, beğenirseniz paylaşınız, YouTube kanalımıza yorum ve görüşlerinizi yazın. Teşekkür ederiz. İşte konu ile ilgili haber. Emeklilikte yaşa takılanlar E Y T'liler dokuz bin gün, yedi bin gün ile E Y T yasası çıkması halinde E Y T'liler kesinlikle sandıkta iktidara gereken dersi verecektir uyarısı. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kütahya İl Temsilcisi Tuncay Öztürk yaptığı açıklamada bizler dokuz bin gün, yedi bin gün ile E Y T yasası çıkmasını kesinlikle istemiyoruz. Bizler kesinlikle bin dokuz yüz doksan dokuz yılı öncesi haklarımızın verilerek emeklilik hakkımızı istiyoruz. S G K primi eksik olanlara eksik primlerini tamamlama, borçlanma hakkı verilerek emekli olmaları sağlanmasını istiyoruz dedi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kütahya İl Temsilcisi Tuncay Öztürk, Genel Başkanımız Gönül Boran Hanım da ifade ediyor. İfade etmeye de devam ediyor ve bizler de ifade ediyoruz. Kesinlikle asla dokuz bin, yedi bin gün ile emekli olma hakkı verilmesini istemiyoruz. Aksi halde E Y T'lilerin mağduriyetleri devam edecektir dedi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kütahya İl Temsilcisi Tuncay Öztürk, Çalışma Bakanımız Bilgin, Aralık ayında E Y T yasası meclise geleceğini beyan etti. Bizler E Y T yasasının meclis açılır açılmaz Ekim ayında E Y T yasasının Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirilip yasanın çıkartılmasını istiyoruz dedi. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kütahya İl Temsilcisi Tuncay Öztürk, emeklilikte yaşa takılanlar E Y T'liler dokuz bin gün, yedi bin gün ile E Y T yasası çıkması halinde E Y T'liler kesinlikle sandıkta iktidara gereken dersi verecektir uyarısı yaptı. Emeklilikte Yaşa Takılanlar Derneği Kütahya İl Temsilcisi Tuncay Öztürk yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Son zamanlarda kamuoyunda e, çeşitli formüller dolanmaktadır. E, özellikle yedi bin iki yüz ve dokuz gün, dokuz bin gün prim gün sayısı kamuoyunda e, çok sık dile getirilmektedir. Biz emekli yaşa takılanlar olarak yedi bin iki yüz ve dokuz bin prim günlerini kabul etmiyoruz. E, bu e, prim günlerinde bir yasa çıkacaksa e, tekrar e, mağduriyet oluşturacaktır. bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi haklarımızın tam verilerek mağduriyetin, mağduriyetin giderilmesini talep ediyoruz. Eksik e, primi olan e, emekçilerin de e, bu primlerini yatırarak e, emeklilik yolunun açılmasını talep ediyoruz. E, Sayın Bakanımızın e, son zamanlarda e, Aralık ayında meclise e, gelecek açıklamaları var. Ama emekli yaşa takılanların e, bekleyecek zamanı yok. Biz e, meclis bir Ekim'de açılır açılmaz kanun yasa teklifini getirilerek emekli yaşa takılanların haklarının tam verilerek mağduriyetinin giderilmesini talep ediyoruz. Genel Başkanımız Gönül Boran Özüpak da yedi bin iki yüz ve dokuz bin prim gününün Emekli yaşa takılanlar için kabul edilemeyeceğini söylüyor. Biz emekli yaşa takılanlar olarak da yedi bin iki yüz ve dokuz bin prim gün şartlarında e, sadece e, yüzde ikilik bir kısmın emekli olacağını e, biliyoruz. E, bu yüzden e, yedi bin iki yüz ve dokuz bin prim günleri bizlere tekrar yeni bir mağduriyet oluşturulacağı için yedi bin iki yüz ve dokuz bin prim gününü e, kabul etmiyoruz. Prim günü eksik olan e, arkadaşlarımızın da e, borçlandırılarak e, emekli olmalarının önü açılmalıdır. yedi bin iki yüz ve dokuz gün, dokuz bin gün prim şartlarında bir yasa çıkacak olup da tekrar mağduriyet oluşturulacaksa biz emekli yaşa takılanlar olarak da iktidara sandıkta gereken cevabı veririz.